Sevgili Hobi TV izleyicileri, tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz oda sıcaklığı ölçer aldım bir tane. Kış aylarının gelmesiyle birlikte özellikle küçük yaşta çocuklarımızın, bebeklerimizin odasında kullanmak için bize yardımcı olacağını düşündüm. Ben internetten araştırdım, gerekli araştırmaları yaptım. Ürünün fiyat performans ürünü olması açısından tercih ettim. Bazı yorumlarda dereceyi 2 derece yüksek ölçtüğü söylenmekte. Ben bunu test edeceğim, size yorumlar kısmında da paylaşacağım. Ürünü yaklaşık 55 lira gibi bir fiyata aldım. 20 Ekim 2022 tarihindeyiz. Şimdi açılışını beraber yapalım. Öncelikle diş jelatinimiz var. Kutumuzu açıyoruz bu şekilde. Ben ürün ayarlarını önceden yapmıştım. Sizlere göstermek için tekrardan bu şekilde içinden Çince bir şeyler çıkıyor, zaten anlamıyoruz. Pili de çıkmakta üzerinden. Görmüş olduğunuz gibi bir adet de pil çıkıyor. Pilimizi bırakıyoruz şimdi. Üzerindeki jelatini söküyoruz, işimize yaramayacak. Arka kapak kısmını şu şekilde geri tıklayarak açıyoruz. Pilimizin eksi kısmı eksiye gelecek şekilde takıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir çentiğimiz de masaüstü kullanım için yapılmış. Ben bunu duvara sabitleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen ekranımız bu şekilde açıldı. 23.2 derece sıcaklık, %49 nem ve saati de göstermekte. Şimdi bunun saat ayarlarını sizlere göstereceğim. Saat ayarı nasıl yapılır? Mod tuşuna basıyoruz. Basılı tuttuğumuzda basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi saatimizin dakika kısmı oynuyor. Şimdi dakikaya bakıyoruz. 35. 35'e getiriyoruz. Yandaki ADC tuşuyla 35'e getiriyoruz bunu. 35. Mod tuşuna tekrar bastığımızda saat kısmına geliyor. Saatimiz 14. Tekrardan aynı tuşla saatimizi 14 yani 2. 12 saate göre ayarlı. İlk başta saat 2 yapıyoruz. Saat 2.35 bakıyoruz tekrardan. 2.35. Tekrardan mod tuşuna bastığımızda saatimiz görmüş olduğunuz gibi ayarlandı. Şimdi şu şekilde alarm tuşumuz şöyle alarmı bak. Şu tuşa bastığımızda alarm aktif, bastığımızda kapalı.
Şu modda max dediği gün içerisindeki en yüksek dereceyi göstermekte. Memory diye bir tuş var. Şunu tuşladığımızda max diye gösteriyor. Minimum en düşük sıcaklığı gösteriyor. Tekrar bastığımızda güncel durumu göstermektedir. Mod tuşuna bir kere kısa süreli bastığımızda alarmı seçiyor. Biz alarm kurmayacağız. Tekrar bastığımızda saati. Saatin üzerine basılı tuttuğumuzda tekrardan dakika kısmı görmüş olduğunuz gibi. Şurada PM yazıyor. Bir kere bastığımızda AM 12.03 bu moda geliyoruz. Mod tuşuna göstereyim. PM modunda olmayacak. Bir kere basılı tutuyoruz. AM moduna geçiyor. 12.04 tek basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz dakika kısmı görmüş olduğunuz gibi 12.04. Şimdi bu bölümden ayarlamasını yapacağız. Şimdi saatimize bakıyoruz. 38. 38'e getiriyoruz. Mod tuşuna tekrar basıyoruz. Saat kısmı geliyor. Saatimiz 14. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 12'ye kadar var. Biz 2 yapacağız. Mod tuşuna tekrar bastığımızda görmüş olduğunuz gibi 12 saat. Biz bunu 24 yapacağız. Tekrardan şu yandaki tuşa basarak 24 saat bölümüne alıyoruz. Mod tuşuna tekrar basıyoruz. 2017, biz bunu 2022'ye tekrardan şu yandaki ADC moduyla 2022 moduna getiriyoruz. Fazla gittik. Bakalım moda tekrar basalım. Geri geleceğiz. Tekrar moda basıyoruz. Tarihi biraz fazla gittik. 38 doğru, 14 basıyoruz. 24 saat tarih. İşte geri gelme tuşunu maalesef yapmamışlar. Biraz saçma olmuş. Basılı tutuyoruz. Arkadaşlar böyle bir durumda şimdi şunu göstereyim. Ne yapacağımızı. Pilimizi çıkarttığımızda sıfırlanıyor. Pilimizi çıkartarak tekrar baştan deneyeceğiz. Bak bu ayrıntı geri, tarih ileri gidiyor ama geri gelmiyor. Onu fark ettim. Şöyle takıyoruz. Şöyle sıfırlandı. Şimdi tekrardan AM modunda ayarlarımızı yapıyoruz. Mod tuşuna basılı tutuyoruz. Dakika kısmımız oynadı. Dakikamız saat 40 oldu. 40'a getiriyorum.
Mod tuşuna bastığımda saat 2 idi demiş olduğumuz gibi. Tekrar basıyoruz. Mod kısmı 12 saat değil de biz bunu 24 yapıyoruz. Mod tuşuna tekrar basıyoruz. Tarih geliyor. Buna fazla basmayın. ADC tuşuna 18, 19, 20, 21, 22 fazla basarsanız geri gelme tuşu yok. Pilini çıkarıp tekrardan takabilirsiniz. Tekrar basıyorum. Yıl, ay, yani ay, gün, ay kaçıncı ay? 10. aydayız. Hemen 10. ay alıyoruz. Tekrar bastığımızda moda gün. Gün de bugün ayın 10. ayın 20'si. Günü de 20'ye getiriyoruz. Mod tuşuna bastığımızda saatimiz tamam. Bir daha basıyoruz. Bunlar alarm kısımları. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Tamam. Ayarlarımız bu şekilde oldu. Olduktan sonra aşağıdaki memory tuşuna basıyoruz. ADC'ye basıyoruz. Her şeyimiz tamam. Bunu 24 saat moduna tekrar alalım. Basılı tutuyoruz. Mod tuşuna gidiyoruz. 24 saat açık. Gün, ay, yıl tamam. Saat 2. Onu 14 yapacağız arkadaşlar. Kendi kendine otomatik düzelmediği için 2'yi 14 artırarak 14 yapacağız. Tekrardan mod tuşuna basılı tutacağız. Görmüş olduğunuz gibi ayarları bu şekilde oldu. Saat 14.42. 24 saat modunu aldıktan sonra saatimizi tekrar geri gelerek saat 2'den 14'te getireceğiz. Biraz karışık gelmiş olabilir size videoyu izleyerekten. Bunu düzeltebilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde masa üstüne de bırakabiliriz. Şöyle çocuğumuzun masa odasındaki masa olur ya da duvara bu şekilde çift taraflı bant alarak duvara ben bu şekilde uygun bir yere şu şekilde yapıştıracağım. O şekilde kullanacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.